Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulü Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kütüb-i Sitte'den Ariyet bölümünü okuyoruz. dört bin iki yüz on dördüncü hadis. Safvan İbni Ümeyye radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Huneyn Savaşı sırasında benden bir miktar zırhı ariyet olarak istedi. Ben de zorla gasp ederek mi almak istiyorsun dedim. Hayır dedi. Garanti olarak talep ediyorum. dört bin iki yüz on beşinci hadis. Enes radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah Aleyhisselam bir tabak istiare etmişti. Kap ziyana uğradı. Sahiplerine tazmin etti. Ödünç aldığı bir şey zarar uğradığında yerine tazmin etmiş Efendimiz Aleyhisselam. O zaman ne yapacağız? Biz de yapacağız. Yani ödünç aldığımız bir şeye bir zarar gelirse onu tazmin edeceğiz. Geri vereceğiz yani. Ee, nasıl olur bu? Onun aynısını alırsın. Aynısı alınabilecek gibi ise konuşursun. Zararını maddi olarak karşılarsın. Bedeli neyse onu ödersin. Ama sana ödünç vereni mağdur etmezsin. dört bin iki yüz on altıncı hadis. Semure Riyah anlatıyor. Resulullah Aleyhisselam buyurdular ki aldığı şeyi sahibine ödemek ele vecibedir. Kata der ki Hasan bunu rivayet ettiğini unuttu ve dedi ki o yani ariyet emanettir, emanetindir. Zayi olması halinde sana tazmin gerekmez. Ee, şimdi burada birbirine çelişen hadisler oldu. Mesela Hasan Basri bu konuda diyor ki Resulullah Aleyhisselam'dan Katade bunu rivayet ettiğini zaman içinde unutarak aletle ilgili bir başka kanaate vardığını söyler diyor. Muahhar olan bu görüşe göre alet mali emanet gibidir. Müsterir de emanetçi durumundadır. Öyleyse emanetin zayiinden emanetçi sorumlu olmadığı gibi aletin malı ziyadından de müsterir sorumlu değildir. Zayi halinde tazmin etmez demiş. Öyle bir görüş sürmüş.
Fakat Allah Resulü Aleyhisselam'dan güvenen kimseye tazmin yoktur. Veya aynı manada olmak üzere hıyanete girmeyen müstehir tazmin yoktur. Hadisini esas alan bazı alimler elinde başkasının malını emanet yani ariyet, icare gibi bir surette bulunan kimse emin olduğu ve şahsi bir taksir ve ihaneti olmadan tabi bir afet, çalınma, gasp etme, kaybolma, yağmalama gibi iradesi dışında sebeplerle zayi olan malı tazmin etmeyi hükmüne varmıştır. Şafiler ve Hanbeliler bu görüştedir. dört bin iki yüz on yedinci hadis. Ebu Umame radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah Aleyhisselam buyurdular ki ariyet sahibine verecektir. Kefil borçludur. Borç ödenmelidir. Burada şu farktan çıkıyor. Şafiler ve Hanbeliler diyor ki sen bir şeyi ödünç aldın, kasti zarar vermedin. Çalındı, bozuldu, kırıldı. Bu sahibinin elinde de olsa olacaktı. Sen bunu kasti yapmadın. Ama işte Hanefiler diyor ki ama adam malını aldın sen bir kere. Adam malını aynen geri vermek zorundasın diyor. dört bin iki yüz on sekizinci hadis. Ebu Hureyre radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah Aleyhisselam buyurdular ki başkasına sütünden istifade etmesi için verecek bir hayvan olarak sütlü deve ve bol sütlü koyun ne muvafıktır? Sabah bir kap, akşam bir kap süt verir. Velhamdülillah Rabbil Alemin.